Evet, biz bu yıl ikinci kez Visa ile birlikte Maximiles Black markamızla isim sponsoru olarak yer alıyoruz. Geçen yıl da çok güzeldi geçmişti aynı şekilde. Bu yıl da başlangıç noktasını değiştirdik. Bu sefer Beykoz Kent Ormanı'ndan başlayan bir yarış. Yine Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü geçiyor. Yine Avrupa'dan geri dönüş yapıp tekrardan bu sefer Riva'ya doğru yol alan bir parkur var. Gerçekten biz bu tarz bir organizasyonun içinde olmaktan çok mutluyuz, çok gururluyuz. Hem ülkenin tanıtımına, İstanbul'un tanıtımına, spor turizmine olan katkısının çok yüksek olacağına inanıyoruz. Bugün burada her yaştan sporcu, bisiklete binen, pedal çevirme isteklisi herkes burada yarışıyor. Eşleriyle, çocuklarıyla birlikte sabah çok güzel bir şekilde start alanında, expo alanında yer aldılar. Dolayısıyla biz böyle güzel bir kalabalığı, böyle güzel bir havada buraya da buluşturmaktan dolayı, bir organizasyonun içinde olmaktan dolayı çok gururluyuz. Evet, biz bu yıl birazcık daha farklı, geçen yıldan farklı bir şekilde hem katılım ücretlerinde kart kullanıcılarımıza bir fayda sağladık, bir farkındalık sağladık. İlave olarak burada bugün yeni geliştirdiğimiz yüzle ödeme teknolojisinin bir tanıtımını da yapıyoruz. Buradaki işletmelerde yüzle sporcularımız, buradaki misafirlerimiz kart ödemelerini gerçekleştirebiliyorlar. Bu inovatif ürünü de burada tekrardan tüm kullanıcılarımıza, kart kullanıcılarımıza sunuyoruz. Bu anlamda da bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Gelecek sene tabii organizasyon devam edecek. Çok güzel övgüler alıyor muhtemelen. 3. yılında da önümüzdeki yıllarda belki Ekim ayı değil ama Eylül ayı içerisinde bir gerçekleşme olabilir diye bir haber aldık. Bakalım. Biz yine İş Bankası ve Visa ortaklığında burada olmak istiyoruz, arzu ediyoruz. Çünkü bunun değer kattığına inanıyoruz. İstanbul'a ve kültürümüze. Biz açıkçası bugün Genel Müdür Yardımcımız Sezgin Bey burada yarışıyor kısa parkurda. Dolayısıyla biz de aynı şekilde çalışanlarımız da var katılan. İştiraklerimizin çalışanları var. Zaten biz sponsorluğumuzu genelde kendi çalışanlarımızla birlikte katılarak da destek olmak istiyoruz. Bunu İstanbul Maratonu'nda da böyle aynı şekilde. Bugün burada da aynısını yaşıyoruz. Dolayısıyla kurum çalışanları ile birlikte sponsorlukların çok daha anlamlı ve güzel olduğuna inancımız tam. O yüzden biz de bu şekilde yer alıyoruz.